Sonunda seninle bir kahve içmek nasip oldu.
Bu kahve ben yaptım.
Eline sağlık. Dur bakayım nasıl olmuş. Çok tatlı, güzel olmuş.
Evet, çok tatlı.
Sen kahve yapmayı kimden öğrendin?
Anne öğretti.
Sen ne zamandan beri kahve içiyorsun?
Sabah içiyorum.
Balkonda kahve keyfi güzel oluyor bence.
Evet. Keyif yapıyoruz. Ben yapıyorum keyif. Anne keyif yapıyor.
Evet. Ben babayım ama.
Ben de sayayım.
Geçen gün bensiz kahve mi içtiniz?
Evet. Benimkine bakayım. Burada da var benimkini.
Evet.
Bak, deniz adam yüzüyor, deniz kuşlar. Burası kırmızı gidiyoruz. Bu da adam yapıyor. Güneş, bu da kuş. Kırmızıda yaşıyoruz. Biz yaşıyoruz.
Evet.
Bak, bak. Deniz'i bunu, denizin yanına gittik.
Evet.
Bu dışarı çıktık, gittik, geldik, yaşıyoruz ben.
Seninle kahve içmek de çok keyifliymiş be.
Kasım yaklaştırır mısın? Bu çok kötü. Çok kötü ya.
Kendi yaptığın kahveyi beğenmedin mi?
Evet. Bu çok kötü.